Merhaba arkadaşlar, Şok Spor T V bin dokuz yüz üç kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Sizler de kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, şimdiden tüm Beşiktaşlı canlara, dostlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Ee, transfer gelişmesini sizlere aktaracağım. Beşiktaş'ta e, transfer gelişmesi hangi noktada, hangi isimler ön planda? Dilim döndüğünce, elimden geldiğince bunu aktarmaya çalışacağım. İki gündür Arnavut Yıldız yirmi iki yaşındaki Ernest Muçi konuşuluyor ve bugün gelen son haberler özellikle dış basında, bazı dış basın spor kaynakları olsun, spor muhabirleri olsun, gazeteciler Ernest Muci'nin bitti iddiasında bulunuyor. yedi milyon euro bonservis ücreti karşılığında Beşiktaş'a transfer olabileceğini iddia ediyorlar. Ben de bu haberi sizlerle paylaşayım dedim. Gelen bilgiler Arnavut Yıldız'ın on numaranın Beşiktaş'a transferi an meselesi diye şu an konuşuluyor. Ge-, gelen haberler de bu yönde. Polonya ekibi Varşova ile bu sezon yirmi iki maça çıktı. Sonradan girdiklerini de sayarsak toplamda otuz dört maça çıktı. dokuz gol kaydetti. iki de asist yaptı. Beşiktaş'ın kulübüne yedi milyon euro e, taksitler halinde sonraki satıştan pay önerdiği, e, iki kulübün anlaşmak üzere olduğu şu an konuşuluyor. Gelen haberler de bu yönde. E, oyuncunun da Türkiye'ye, Beşiktaş'a e, geleceği şu an iddia ediliyor. Bu haberi sizlerle paylaşayım dedim. E, Varşova'nın ilk etapta on milyon euro istediği söyleniyordu. E, pazarlıklar sonucu bu biraz indi, şu an konuşuluyor. E, bekleyip şu an göreceğiz. Beşiktaş şurada Cuma günü transfer dönemi kapanıyor. E, bu transferi yetiştirmek istiyor. Burada sorun çıkarsa İngiltere'de şu an gizli yürüttükleri bir transfer konuşuluyor. Kimse bilmiyor o, onu. Bir de arkadaşlar iki gün önce bunun videosunu da atmıştım. E, James Rodríguez ile ilgili. Arkadaşlar oyuncuyu oradaki videomda da dile getirdim. Oyuncunun e, kulübüyle bonservis sorununu çözemediği. Çünkü Beşiktaş bonservisini al gel yönünde yani oyuncuyla görüşüyordu. Oyuncu bonservisini alamadı. Sao Paulo'da e, bonservis ücreti istiyor. E, onun için şu an transfer tıkanmış gibi. Burada bir anlaşma yoluna gidilir mi? E, bilmiyorum yani şu an ne desem yalan olur. E, yoksa oyuncu gelmeye sıcak bakıyor. Oyuncu Beşiktaş hemen hemen anlaşmış gibi. Ancak işte kulübünün istediği bonservis ücreti e, Beşiktaş'ta e, bir sezon kalmış e, bir oyuncuya, yani sezon sonu sözleşmesi bitecek, yüksek bir bonservis ücreti ödemek istemiyor. E, Renato Sanches ile ilgili de arkadaşlar oyuncunun sık sık sakatlık yaşaması, sakatlık sorunu olması, e, Beşiktaş onun için bu transferi de bekletiyor.
Diğer bir transfer William Carvalho, Real Betis forması giyen ön libero. Onun arkadaşlar son iki gündür e, sosyal medyada olsun bütün haber sitelerinde geçti bu haber. E, bir davası var İspanya'da. E, yani herkes e, şok oldu neredeyse o davayla. E, Beşiktaş yönetimi de o dava yüzünden şu an oyuncuyu bekletti. E, bu transferi şu an askıya aldığı konuşuluyor. Son anda bir e, transfer gerçekleşir mi? E, ben buradan zannetmiyorum. Burada transferin bitmesine de son iki üç gün kaldı. Bir transfer olacak mı? E, olmayacak mı? Ben aslında bekliyorum, açık söyleyeyim. E, yani en azından iki tane transfer bekliyorum. Zaten bu yönetimi benim kadar da e, sosyal medyada olsun burada olsun e, eleştiren de yok. E, geç, çok geç kaldı. Şimdiye bu transferleri bitirmesi gerekiyordu. Avrupa'da transfer e, sezonu kapandığı zaman, dönemi kapandığı zaman e, bazı isimlere görüşüyoruz. E, isimleri belirledik, anlaşacağız yönünde açıklamaları da vardı yönetimin. Avrupa'da transfer dönemi kapandı. Şu an ortada hiçbir şey yok. Gelinen bir şey yok. E, şu an gelinen son nokta dediğim gibi arkadaşlar, e, James e, Rodriguez'de son durum bu. Ernest Muci'nin de Beşiktaş'a yaklaştığı yönünde, e, transfer olacağı yönünde şu an haberler geliyor. E, bekleyip göreceğiz. E, ben sıcak gelişmeler olduğu zaman sizlere kısa da olsa e, böyle videolar atacağım. Destek olursanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.